Anında başlattım bak. Uf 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 uf. Evet, GTC ile Erhan abi siz ne yaptınız?
Ben bir otun içindeydim de hangi ot bilmiyorum. Bir tane ot vardı sanırım.
Çok genel bir bilgi oldu bu.
Evet, doğduğum yeri tam analiz edemedim.
Erhan abi. Evet Erhan abi. Sesin gelmiyor abi.
Yok abi öyle.
<laughs> Yani ben böyle bir taktik gördüm daha önce ve asmıştık yani ama şimdi bilemedim yani. Evet.
Ya tutmaç dışında herhangi bir şey asabilirim.
Hayır diyor. Ya ben size söyleyeyim zaten GTC ile Erhan abi benim baş şüphelim. Çünkü başka teyit eden yok.
Ben oy verdim. 5 saniye var.
O da GTC'ye verdi.
O zaman ben de sana verdim abi.
Ay! <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Güzel ha. Güzel başladık ha. Güzel. Ulan o benim duommuş lan. <laughs> Şimdi anladım. Ama bir şey değil mi? Biz Erhan abiyi denedik. Olmadı ama en azından niyetimiz iyiydi.
Suat sesi açtın. Suat sesi açtın.
Evet abi. Hemen kapatıyorum. <laughs> Satış üstüne satış geliyor. Kaybettik bu arada. Yani Mehmet abiyi asması lazımdı. Şu an kurt hepimizi kesecek zaten ya. Kabak yiyelim. Kabak. Bu ne lan? Biri ölmüş burada. Bunu iksiri nasıl içiyorum? Lan nasıl oldu lan?
Suat bir şey sorabilir miyim?
Ya Suat, neden kimsenin olmadığı yerde loot yapıyorsun?
Şimdi öncelikle bak işte ben haritayı bilmiyorum.
Geliyor mu sesim?
Şimdi nereden kaçacağım? Ben kurt peşime düşse öldüm ben şu an. Nerede bu teleport? Hadi buyur. Dönüştü dibimdeki adam. Kimin kurt olduğunu biliyorum. Sabaha sağ çıkarsam dibimde geziyor. <laughs> Pencereden geçti. Lan diğeri de burada. Ulan iki kurt benim evimin kenarında geziyor ya. Lan sabah olsun artık. Oh. Kim o şey kim bu arada? Avcı kimse onu gerçekten tebrik ediyorum. Ölecekken dikkatini dağıttı kurdun. Ben size söylüyorum kurdun kim olduğunu. Hazır mısınız? Kurdun kafasında kese kağıdı vardı. Oy. <laughs> Etrafa bakıyor.
Ne alaka ya?
He?
Kurt insan içine çıkmaya utanıyor Suat.
<laughs>
Yüzü düştü. Kurtun yüzü düştü. <laughs> Kurtun yüzü düştü.
Avcının sesini duyanlar. Olay mahallede iki kurt vardı bak. İki. Biri şehrin içinde, biri de şehrin dışındaki çalılıklarda geziyordu.
O hani
Efendim?
Çok az geliyor Erhan sesin.
Pink var, pink. Pink var onda, pink.
Kesik kesik geliyor.
Evet. Evet, beden diliyle. Beden diliyle abi. İki kurt var mıydı?
<laughs>
İki kurt vardı. <laughs> Biri surun dibinde, biri içeride miydi?
Sesim geliyor mu şimdi? Bir
<laughs> İksirlerle ilgili bilgisi olan var mı?
Evet.
No. <laughs> Evet dedi gitti ya.
Hepsini söylüyor abi.
Gitti. Evet dedi, iksir içti, gördün mü? Gizemli adam.
Kendinize iyi bakın.
Ben kaçar.
Arkamdan geliyor.
<laughs> Lan kurdun dibine ışınlan. Ah, ya bu oyun beni niye sürekli kurdun dibine ışınlıyor ya? <laughs> İki tane kurt vurdu. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben oyunda teleport içtiğim için öldüm. Teleport içtim, beni kurdun önüne attı, tamam mı? Kurt beni görmedi abi. Kurt beni görmedi, birini kovalamakla meşgul. Oh dedim lan bu nasıl teleport? Sonra kaçtım geri kaçmaya ormana doğru. Teleport beni bir daha ışınladı. Bu sefer iki kurdun arasında. Bir dedi sana yetmedi. <laughs>
Ya.
Vay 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 vay. Kim bu? Oo Berkay, sen geçen el neredeydin?
Ben ölüydüm geçen el.
Aha mavi iksir. Bu iksiri bilirsen söylesene bana.
Suat, bilmiyorum da sen niye evini lootlamadın?
Evet. Evimi lootladım ya. Evimi lootladım kardeşim ya.
Nasıl yemek var? Yemek var kardeşim içeride.
Görmemişimdir ya. Yapıştır kardeşim, görmemişimdir.
Suat, onu alma.
Sen avcı mısın? Burada mermi var. Burada mermi var.
Seni vurup onu alayım mı?
Beni vurup onu alma. Ha sen avcı mısın? Lan ne oldu lan? <laughs> Abi bir de gerçekten kurdu vurdu ya. Ben yiyeceği de gerçekten de görmedim bu arada, biliyor musunuz mu?
Mermi buldum, boşa gitmesin diye vurdum seni.
<laughs> Bu nasıl mantık ya? Gerçekten görmedim bu arada, biliyor musunuz? Beni biliyorsunuz yoksa ben yenilecek olsak bile loot yapıyorum. Öyle bir kurdum yani. Tutmaca kaldık maç. Yapar mı? Taşır mı? Al bağım. <laughs> Oh! Tutmaç intikamımızı al kardeşim.
Lan neden ateş ediyorsun lan? Lan oğlum.
<laughs> Ya tam tutmaç konuşuşu bu arada. Bence konuşursa kaybedeceğiz.
Tek adam yok lan.
<laughs> Kaybedeceğiz gibi.
Kurt değilim abi ben.
Kurt ben size diyeyim direkt.
Kutçuk kutçuk. Benim duom sattı.
<laughs>
Benim duom nasıl öldü ya?
Pınar, ben Pınar'ın yanında gezeceğim ya. Kurtu gece bize çökerse ateş eder. <laughs> Pınar beni bekle. Pınar. Pınar. Berkay. Pınar. Üçümüz. <laughs> Sık.
Ateş et lan, ateş et lan, ateş et. Kaçma Suat, kaçma. Aldım onu.
Abi böyle bir şey yok ya. Ya bunu... <laughs> Ya bunlar da burada <laughs> sesleniyorlar biz buradayız diye ya. İksir içmişler, onu sattı. <laughs> Sattı ya. <laughs>
Kaçma lan pıt pıt. Pıt pıt ne yapıyorsun? Ayıp ayıp.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bu kasabalı niye böyle oluyor bize gel. <laughs> Tamam, kırmızı sıkıntı, onu anladık. <laughs> Kırmızı sıkıntı. Ne şimdi? Mavi ne şimdi? Ben güveniyorum, mavi içiyorum. Hız iksiri lütfen, hız iksiri ya da dev iksiri. Paranoya, Allah'ım en kötü iki iksir. Her gördüğümü kurt sanacağım şimdi ya.
Kim bu ya?
Abi gerçekten isyan edeceğim bugün ya. Böyle bir şey yok ya. <clears throat> İksiri bir içeceğim ya. Bence iksiri bir içelim. Uf, hıza bak, hıza bak. Bu varken burada. Lan! Şşt! Bana bak bana lan. Çalıya girdi. Sağa dön, sola dön, solda çalıda. Orada pustu burstu orada bir yer. <laughs> Mehmet abi ya. Kaç Mehmet abiden acilen uzaklaşın. Burada tuzak çıkarsa güvendeyim. Çıkmadı. Öldük. Gel gel. Gel de şu tuzağı tattırayım sana. Gel yukarı. Mehmet abi sen gelme. Tuzak var abi, yukarı çıkma, tuzak var. Mehmet abi yukarı çıkma, tuzak var, sen çıkma. Lan kurt bura gelsene buraya. Ha? Gelsene. Gel. Geldi. Ya! Lan buradan gel. <laughs> Beni öldürmezsen iki kişiyi ifşa alırım sana.
Kaçma lan.
Beni öldürmezsen iki kişiyi ifşa alırım.
Lan topuğuma sıktılar.
Topuğuma tutmaç mı tutmaç? Hain tutmaç. Takım hain tutmaç. Beni duyanlar tutmaç hain. Tutmaç. Aa o ne? Hadi görüşürüz. <laughs> Aa! <laughs>
Su.
Ya bu nasıl şanssızlık ya? Ya adamın teleportunu kandırıp teleportuna kondum. Diğer kurdun önüne düştüm ya. Yeni item. Açabiliyorum. Lan kurt. <laughs> Aa kurt dibimde. Bak numaraya. Kurt dibimde, kurt geliyor. Sesim açık mı acaba? Şu an duyuyor mu beni? Şu an. Aa! <laughs> Açalım. Ne oldu lan? Şşş. Ne oldu? <laughs> Bana bak bana. Lan kurt. Şuraya bakalım. Buraları lootlamış. Oo.
Sete o ne ya?
Oo, demek beni öldürmek için peşimden koşuyorsun tutmaç.
Ya Suat, masumluğumu kanıtlayayım gel. Kapı kilit var mı? Kilitle şurayı.
Oo, demek peşimden koşuyorsun. Kilit kalmadı ya.
Ne yapacağız? Ya!
Ne oldu?
Suat gerçekten masum boşuna git dedi ki. <laughs> Şimdi bir şey diyeceğim. Bak bir, bak hele, bak hele. Suat. Ulan buraya kurt gelirse şikayet edeceğim seni lan.
Kim bu? Tete sen ne?
Kardeşim.
Kim bu, kim bu? Beni dinle, beni dinle.
Ben.
Mehmet Kerim. Hain. Tete diyecektim tam ya. Hain Tete, hain Tete.
Ya be.
Bak işte İbrahim ya. Bilerek oradaki şunları almadım. Birisi burada olsa bunları alırdı, psikolojisine bürünsün. Baktı şöyle bir burada yok dedi, gitti. Oha dedi, burada dedi, geri döndü, gördün.
Selamünaleyküm.
Bunu nasıl kullanıyoruz? Gidin buradan.
Gidin buradan ya.
Kendimi kilitleyeceğim.
Efendim.
Tutmaç. Girsene bir şuraya.
Kilit var mı? Kilit. Gel kilitle bizi buraya. Lan beni niye kilitledin? Abi niye ben? Ya Pınar gerçekten ben şey değilim. Yine beni kilitlediler ya. Aa dönüştü vallahi ayağımda dönüştü.
Aa, biri dönüştü.
<laughs> Git lan! Git lan!
Aa öldürdü bile. Osman ya da Tete, Berkay'ı görmedim hiç.
Geliyor. Geliyor.
Ya
Kitli, kitli, boşuna uğraşma, kitli.
<laughs>
O iki kişi. Oğlum bunlar iki kişi.
Bunlar kendini kitlemiş.
Osman değil, Osman değil.
Aç lan.
Aç.
Aç kapıyı.
Gel ulan gel. Aa!
Aç lan.
Abi bu ne, dekme atan kurt mu olur abi, bu ne böyle?
Soldaki çığlığım neydi ama ya?
İyi oldu size. Size iyi oldu.
İyi oldu size.
Tete sen niye bir tur evde masum gibi pussun diye sorular geliyor sana.
şey yapacağız.
Bak niye biliyor musun? Şimdi Osman Muhammed'i öldürttük yani. Çok hain olduğuna emin.
O neydi Suat ya? Lafı yarıda kaldı.
Şurada biri var bak. İbrahim bu, İbrahim kostümünden an. Kurt uçan tabutu kovaladı, öldürdü şu an. Kurt şu an bana doğru geliyor.
Ne yapıyor burada?
Gariban. Gariban.
Bak bu taktik. Bu taktik. Niye yaptım anlatacağım size. Bu taktik. Beni göremeyecek.
Oo. <laughs>
Kolay gelsin kardeş.
Ey, 2 kill, 2 kill. 2 kill aldık.
<laughs>
<laughs>
2 kill, 2 kill, 2 kill aldık. <laughs>
Suat, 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 Suat. O nasıl bir taktik kardeşim?
İbrahim
kafasını eğerek gezdi geçti ya.
<laughs> İşte diyor, şapkam kafamda duba var ya, Dubai'yi şöyle. <laughs> Kurdun repliğini söylüyorum. Kim olduğunu çıkarın. Hehehe, nasıl öldürdük? İki kişi aldık kardeş, ikiye. Kim bu?
Tutmaç.
Kardeş.
<laughs>
Kardeş.
Evet, puanları yazalım.
Tezcan.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Geleyim mi Tezcan? Geliyor, geliyor.
<laughs> Oho, iyi taklit yaptık Pınar bu arada, ben anlamadım. Ben anlamazdım ama bu <laughs> gülüşten anlaşıldı biraz.
Kurtu ya.
Alo alo alo. Alo.
Alo.
Bilgim var, bilgim.
Alo alo.
Bir dakika, bir dakika.
Söyle.
Evet,
Bu da kim? Sesim geliyor mu Tezcan der. Hemen.
O kapıyı kırabiliyor bu arada değil mi? Kendi kurt arkadaşını.
İçeri çok kötü olur der.
Kapıyı kilitlemişler da.
Ya Muhammed nasıl?
Bu nasıl kötü bir taklit?
Harbi Muhammed'miş.
Kapıyı kilitlemişler da.
Dönüştüler. Kimseyi öldüremediler.
Allah'ım yarabbim. Şiveli kurt.
Kapıyı kırabiliyorlar.
Parlaklıkta.
Yakındı
Suat, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Ya Muhammed, sen Türkçe konuşamıyorsun. Niye Karadeniz şivesi yapıyorsun?
Şimdi.
Gene ben...
Allah merkez.
Selamun aleyküm kardeşim.
<laughs> Aleyküm selam uşağum.
Tamam.
Herkes buradadır.
Kikil diye dolaşıyor hala ya.
Ha bu şu ama burada.
Karadeniz.
Ya
Karadenizli kurta denk geldi.
Ha burada bir daha var.
Mehmet Kerim ölmüş. Tam şeyin sonu gibi bitti fıkralarla Türkiye'si.
Nasıl?
Nazi.
Abi.
Hop hop hop. Lan eve girdim.
Yakalanmış, birazdan yenir.
Yüzü.
Yaramaz böcek. Yakala birazdan yenecek.
Mehmet geri, evet. En azından oyaladık diyelim ya.
Ha bu uşağım burada.
<laughs>